Herkese merhabalar. Doktor Sevgi Ekiyor'un YouTube kanalına ya da Instagram T V'sine nereden izliyorsanız hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, Ayşe Tolgacığımı görebiliyor musunuz? <laughs> Kendisini direkt hemen az konuşturup çok işlem <laughs> yapacak şekilde şaka yapıyorum hayatım. Hemen masaya aldım. Bakın Scarlet S'le çalışacağım kendisine. Scarlet S biliyorsunuz ki altın iğne teknolojisiydi. Geçen günlerde de aynı şekilde kendime soft bir şekilde uygulamıştım. Çünkü neden? Günübirlik bir uygulama şeklinde yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani buradan çıktığınızda bir kızarıklık, bir yüzünüzde sıcaklık hissedeceksiniz. Ama uyuyup uyandığınızda bayağı cildiniz yatışmış ve birçok vitamini, mezoterapiyi de size emdirmiş olacağız ya da birçok serumu da yüzünüze emdirmiş olacağız ve onun hemen etkisini görmeye başlayacaksınız. Ama bu demek değildir ki eğer ciddi akne iziniz varsa, eğer yara iyileştirmesi, çatlak tedavisi, selülit tedavisi, yani vücut formunda çalışabiliyoruz bu cihazın aynı şekilde. Derin boyun kırışıklıkları, ciddi sarkıklık ya da gıdıda sarkma gibi bazı seviyesi yüksek olan yerlere haliyle cihazın derinliğini ve enerjisini yükseltiyorum. Bu da ne demek oluyor? Dolayısıyla iyileşme sürenizde bu sefer uzama demek oluyor. Ama daha günübirlik uygulamada dediğim gibi yapabiliyoruz ya da daha rejeneratif olacak şekilde yüksek doza ihtiyaç olan hastalarımıza da bir iki gün ödeminiz olabilir. Kızarıklığınız yine ertesi gün yatışır ama ödem olabilir, korkmayın diyoruz. Çünkü cildin sıcak kalmasını istiyoruz. Dolayısıyla bu uygulamada yine bir farklılık olacak şekilde az önce Ayşe de bana sordu. Bu uygulamadan çıktıktan sonra diğer işlemlerimizdeki gibi yüzünüze buz pedi vermiyoruz. Yüzünüzün tam tersi sıcak basmış gibi kalmasını istiyoruz. Bunu bilin istiyorum. Şimdi altın iğne uygulaması şöyle bir şey arkadaşlar. Şu gördüğünüz başlıklar kişiye özel başlıklar. Bu başlıkların içerisinde yirmi beş tane altın kaplı, aslında gözüküyor rengi de, yakın planda da gösteririz size, altın kaplı needle'lar bulunuyor. Dolayısıyla bipolar radyofrekans enerjisini bu needle'larla birlikte cildin gördüğünüz gibi derinliğini ayarlayacak şekilde, ne kadar güçte vereceğimi ve ne kadar hızda vereceğimi ayarlayacak şekilde yapabiliyorum. Evet, aynı şekilde bu ayarları yaptıktan sonra işte yüz formatında mı atacağım, işte body formatında mı atacağım, daha derin formatta mı atacağım gibi enerjisini, yani anlık verdiği enerjiyi daha da yükseğe çıkartabiliyorum arkadaşlar. Bu dolayısıyla benim dediğim gibi daha derin çalışmam yerlere girebilmemi sağlıyor. Daha güçlü enerji vermem gereken, mesela yağ yakmak gibi, lifting yapmak, derin kırışıklığı açmak gibi, selülit tedavi etmek gibi bunlar daha güçlü enerjilere ihtiyaçları var. Aynı cihazla hepsini yapabilme şansım oluyor böylelikle. Dolayısıyla hasta için genelde bir, iki ya da üç seans önerdiğimiz bir uygulama olup yaptığımız atış sayısına göre gerekirse de başlıkları değiştirmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Fiyatlandırmayı da buna göre belirliyoruz. Hadi gelin, çok laf olmasın, biz çok iş yapalım sizle birlikte. Hemen başlayalım uygulamaya. Ready.
Ayrıca mesela bu uygulamalarda şöyle farklılıklar olabilir. Kişisel planlamalarımız dediğim gibi cihaza duyduğumuz hakimiyetle birlikte değişebilir arkadaşlar. Mesela ben bu bölgeyi örümcek ağı gibi e, needle'ları cildin içerisine atmayı seviyorum. Bakın aynı sırayı üç kez taradım mesela. Hemen ondan sonra yukarıya çıktım. Yani kişinin ihtiyacına göre aynı bölgeye kaç kez atacağımı, hangi enerjide atacağımı hepsini değiştirmem gerekiyor aslında. Çok daha iyi, idealist, mükemmel bir sonuç yaratabilmek için.
Tabii ben daha önce Scarlet'ı yaptırmış biri olarak kıyas kabul etmez şu anda.
Acısı mı?
Evet, dayanılmaz değil.
Evet.
Gayet iyi.
Gördüğünüz gibi uygulama çok kanlı değil. Sadece bir iki yerde hastanın eğer kılcalı ya da e, daha e, kanlı bir bölgesi varsa bir iki yerde nokta görebilirsiniz. Ama çok kanlı oluyorsa bu uygulamada doğru yapılıyor anlamına gelmiyor arkadaşlar. Amacımız cildi çok kanatmak değil. Aslında yüze vermek istediğim şekle göre atış yapmak en doğrusu. Bakın Ayşe'yi lift edecek, sıkıştıracak bir şey yapıyorum. İyi misin?
Hı hı. Her yer ayrı mı?
Evet. Her yerde cilt için kullanmam gereken derinlik ve enerjide farklılık yaratabiliyorum. Makyaj kalıntısı istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü gözenek açacağım için herhangi bir partiküller yapıda makyaj kalıntınız olsun istemiyoruz. O yüzden tekrar tekrar temizlik şart.
Göz kapaklarımı da kaldırmak için yapıyorsun.
Evet.
Torbalanmalar için sanıyorum. Gayet iyi.
Evet.
Oraya da canlılık mı gelecek?
Evet. Daha lift etkisi pekiştirilecek böylelikle yüzündeki. Eğer mesela gözaltı torban olsaydı daha derin, daha sert atış yapardım. Hani e, cihazla. Gözaltı ciddi torban olmadığı için bu seviye yeterli sana. Orta alnına atalım.
Gördüğünüz gibi finalde sizi bol bol böyle masajlayıp serum yedirme seansı bekliyor. Bence bu keyifli bir seans. Bütün yorgunluğunuzu da alıyoruz tabii ki işlem sonrasında. Sonrasında gördüğünüz gibi bugün böyle hafif kızarık geçiriyorsunuz Ayşe Hanımcığım. İsterseniz bir ayna verip Ayşe Hanım'ı gösterelim. <laughs> Tüp patladı değil. <laughs> Birazcık az. Tüp patlamasından birazcık.
Yok canım, bence gayet normal bir kızarıklık yani.
Aynen.
Böyle bir işlem için.
Aynen. Bu işlemin şöyle bir farkı var arkadaşlar. Eğer fraksiyonel lazer yapmış olsaydık nokta nokta kabuklarınız oluyor ve o kabukları atmak dört beş günü buluyor.
Evet. Aynen.
Daha sonra altta kızarıklık oluyor. Onun iyileşmesi de bir on günle yirmi bir gün arasında değişiyor. Bu işlemin güzelliği gördüğünüz gibi hiç öyle nokta deliğiniz, kabuklanmanız dışarıdan olmayacak. Sadece gerçekten küçük porlardan bu yaptığımız serumlar gördüğünüz gibi emiliyor olacak. Ve ertesi gün dediğim gibi kızarıklığınız geçiyor olacak. Bazı ciltlerde iki yüz saatte, bazı ciltlerde on iki saatte kızarıklık geçer arkadaşlar. Ayşe'ye çok şiddetli çalışmadığım için, setleri, çekimleri olduğu için öyle ciddi bir ödem, herhangi bir şey beklemiyorum hani. Ama dediğim gibi hastama bilgi verecek şekilde senin burada fazla yağ, belki buram biraz ödemlenebilir. Biraz buraya yağ yakıcı mod attım bu arada. Onun haricinde eğer hastanın ciddi yüzünü slim fitleştirmek istiyorsam daha çok ısıtmaya, daha çok enerji göndermeye ihtiyacım olduğu için o zaman derecelerini yükseltiyorum her bir değerin ve dolayısıyla hastanın iki üç gün ödemi olabiliyor. Bu bilgiyi de dipnot olarak çekiyorum sizlere. Yine söylüyorum, buz uygulaması bu işlemden sonra istemiyoruz. Cildinize nemlendirici, hyaluronik asitli, E vitaminli, bizim size verdiğimiz ya da kolajenli kremlerden sürebilirsiniz. Genelde hastalarıma böyle işlemler sonrası hem kolajen, hyaluronik asit içmesini hem de sürmesini tavsiye ederim. Güneş koruyucu yine kullanabilirsiniz. Devam eden günlerde de aynı şekilde bu uygulamanızı cildinizi ne kadar nemlendirerek bakarsanız etkisini o kadar iyi göreceğinizi söyleyebilirim sizlere. Evet Ayşe Hanımcığım, sizi bu uygulamanın ikinci seansı için dört hafta sonra bekliyorum. Umarım korkmadan koşar adımlarla gelirsiniz diyorum.
Geleceğimden emin olabilirsiniz Doktor Sevgi Hanım.
<laughs> Evet arkadaşlar, altın iğne hakkında merak ettikleriniz için sıfır beş otuz dokuz yüz on beş altmış dokuz otuz birden asistanlarımı arayarak fiyat ve diğer konulardaki detaylı bilgileri alabilirsiniz.
<laughs>
Bu demek değildir ki illa herkese bir ay sonrasında ikinci uygulamayı yapmak zorunda değiliz. Eğer hasta yurt dışındaysa, şehir dışındaysa üç dört ay sonra da gelebilir. Tedavisini bu olumsuz etkilemez. Sadece sonuca gideceğimiz yola biraz daha geç varmamızı etkileyebilir. O kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.